Tatam! Yazın en çok aranan kekiyle karşınızdayım. Şeftalili kek yapıyoruz bugün. Hemen şeftalisini sıralayıp onu fırına vereceğim. Ondan sonra üst katman kekini yapacağız. Önce kelepçeli kalıbımı göstereyim. Ben altına şöyle bir yağlı kağıt kestim. Daha rahat çıkması için. Neden? Çünkü bu bir ters kek. Şeftali buralı, buraya sıralayacağız. Kek üstte. Sonra çevirdiğimizde şeftaliler üste gelecek. Ben şöyle altına da biraz şeker dökmek istiyorum. Bu arada bu aynı tarifi karamelle de yapabilirsiniz. Yani bunu böyle karamelize edip onu da üzerine dökebilirsiniz. O da aynı şekilde çok yakışıyor. Ben üzerine sade bir kek yapacağım. Tarçınlı bir kek de olabilir. Ben şeftali kullandım. Şu an tam mevsimi olduğu için. Farklı meyvelerden de yapılabilir. Mesela erikle de güzel olabilir diye düşünüyorum. Denemedim. Bunu sonra servis yaparken ister dondurma, ister kaymakla servis yapabilirsiniz. Ama şu an yazın tam ortasındayız. Dondurmanın çok iyi gideceğini düşünüyorum. Bu arada arkadaşım şu soruyu sordu. Şeftalinin kendi şekeri yetmez mi? Yetmez.
Merhabalar Esra Hanım. Sadece şeftalinin şekeri yetmez mi acaba?
Hayır, ye.
Tamam, bay bay.
Bir de şöyle. Şimdi bunu sadece altına şekersiz olarak şeftaliyle koyarsanız hem sulanır hem de bu lezzeti bulamazsınız. Evet. Bu arkadaşları karamelize olmaları için fırına veriyoruz. Biz bu arada kekini hazırlayacağız. Yani on on beş dakika yeterli olur diye düşünüyorum. Yine de kontrollü bakarız. Siz de kendi fırınınıza göre kontrollü bir şekilde bakarsınız. Bu arada yumurtam da çift çıktı. Bu ne demek? Bugün çok şanslı bir günümüzdeyiz. Yani ben öyle yorumladım. Şeftalilerimiz kıvam almak üzere, birkaç dakikası kaldı. Ben fırına atmıştım. Bu arada bu tarifi şöyle, hem fırında kullanılan hem ocakta kullanılan tavalar var. Onlarla yaparsanız aslında daha pratik oluyor. Neden? Şeftaliyi sıraladığınız şekerini eklediğiniz üç kaşık şeker bu arada. Ocakta onu pişirmeniz daha hızlı oluyor. Hemen kıvam alıyor çünkü ateşi daha harlı olduğu için. Sonra da kekini döküp aynı kapla fırına verebilirsiniz. Bu aşırı pratik ama benim öyle bir kabım olmadığı için ben kelepçeli kalıpta yaptım. Bakalım deneyeceğiz. Şimdi burada üç yumurta var. Yumurtalarımızı koyuyoruz. bir su bardağı şeker. Bu üzerine yapacağımız kek en temel kek hamuru. Yani dediğim gibi daha önceden de bir kurabiye tarifi vermiştim. Onu da görebilirsiniz. O da en basic haliyle kurabiye hamuruydu. Ne koyarsınız onunla olabiliyordu. Bu da aynı şekilde. Bunun içine tarçın koyarsanız tarçınlı, ceviz koyarsanız cevizli olabilir. Şekerini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bir bardak koydum. Şekeri az gelirse isterseniz şeftalisiz yapacağınız bir zaman bir buçuk bardakla da deneyebilirsiniz bunu. Ee, bu hamur çok lezzetli oluyor. Ee, dediğim gibi Çok önceden söylediğim gibi yumurtalar large olacak, mutlaka oda sıcaklığında olacak ve çok köpürtmeniz lazım. Asla yumurta kokmaz kekler. Hemen başlıyoruz. Evet, yumurtalarımız oldu. Hemen size ne demek istediğimi göstereyim. Demek istediğim şey şu. Yumurtalar tamamen açılacak ve e, kekte en önemli şey şudur. Yumurtaların çok çırpılmış olması lazım. Renginin beyaz olmuş olması lazım. Ve kendi hacminden yaklaşık bir on kat daha neredeyse artmış olması lazım. Tüm temel keklerin özelliği budur. Yumurtanın çok iyi çırpılmış olması. Bu arada bu verdiğim tarifle çok kabarık bir kek olmasını asla beklemeyin. Yani ben en temel kek dedim ama bunu da gidip bir yirmi sekiz santim bir kalıba dökerseniz ya da geniş bir kalıba dökerseniz asla böyle bir kabarma beklemeyin. Neden? Çünkü bu ölçüler az. Ölçüler az olduğu için yumurta sayısı da üç. Yani şöyle bir kek mümkün değil, olmaz. Daha küçük kalıplarda, yani daha minimal bir kek bu. Ölçüsünü biraz daha arttırıp daha kabarık bir sonuç elde edebilirsiniz. Ama küçük olmasına rağmen nasıl kabaracak? Dediğim gibi yumurta iyi çırpılarak. Şimdi önce sıvıları koyacağım. Bunun içinde vanilya kabartma tozu var. Elenmiş unumuz var. iki buçuk bardak. Su bardağı ölçüsü, ölçüm gördüğünüz gibi en klasik su bardağı ölçüsü. bir su bardağı çiçek yağı, bir su bardağı süt. Ben normal süt kullandım. İsterseniz çok daha aromatik olmasını isterseniz bunun içine badem sütü de koyabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Şunları bir tur döndüreyim. Ondan sonra katıları koyacağım. Sonra da zaten şeftalimiz pişmişti. Üzerine koyuyoruz. Ben bu tarifi yapay <laughs> zekaya sorduğumda şöyle bir not önerdi bana. Bu meyveli bir kek olduğu için nasıl anlatayım? Yani yüz altmış yüz yetmişe yakın ısılarda ve daha yavaş pişmesini önerdi. Bu da size yapay zekadan bir bilgi. Yani tarifi ona yazdığınızda bu bilgiyi veriyor. Yani şu an yapay zeka hayatımızın galiba her yerinde. Evet. Hamurumuzu döküyoruz. Ben kekin biraz pofidik pofidik ve daha fazla olmasını istediğim için yirmi dört santimlik bir kalıpta kullandım. Bunun daha ince olmasını isterseniz eğer yirmi sekiz santime kadar yapabilirsiniz. Ya da dediğim o tavalarla yapabilirsiniz. Hani hem ocakta kullanılıp hem fırında kullanılan, onların da yirmi sekiz santim olanın da çok iyi olur diye düşünüyorum. Ben kekini sade yaptım. İsterseniz ceviz ya da tarçın da ekleyebilirsiniz. Elma ile de yakışıyor. Fırına verelim. Dediğim gibi ben yüz altmış derecede yaklaşık kırk beş dakika pişireceğim. Pişsin, sonucu görelim. Ondan sonra tekrar konuşuruz.
Evet. Ben kekimin pofidik olmasını istiyorum ve çok kabarsın istiyorum dediğimdeki anlatmak istediğim şey buydu. Bakın. Tatam. Yani bu yirmi dört santimlik bir kalıp, o yüzden bu kadar çok kabardı. yirmi sekiz olsa bu şu kadar falan oluyor. Biraz soğusun. Biz ters çevirelim. Servis yaparken tekrar görüşürüz. Biz beklemeden şöyle bir tabaklayalım diye düşündük. Yani tabağa alalım diye. Bakalım ne durumda. Evet. Heyecanlı kısma geldik. Ya bir de ya da birazdan beklesek bilemedim. <laughs> Bayağı sıcak daha. Heyecanlandım ha. Çok sıcak alamadım. <laughs> Biraz daha bekleyelim. Yaşasın, tutmuş. Evet, tara tara tam. Bakın. Sıcaklığına da bakın. Ne kadar sıcakken koydum. Çok güzel oldu be. Değil mi? Evet, evet, evet. Biz şimdi gene beklemeden keseceğiz. Hemen tadacağız diye düşünüyorum. Neden? Dondurma ile yiyeceğiz çünkü öyle karar verdik. Hemen kesiyorum ben. Evet. Tatam. Dondurmasını koyduk önce. Hemen şöyle yapalım. Bol şeftalili. Bu arada böyle ters yapmak istemiyorsanız içine de koyabilirsiniz şeftalileri. Üzerine şey de olabilir bunun. File badem. Bakın. Kekin dokusu çok güzel. Hemen şöyle pıtı pıtı aldım. Tamam. Kekimiz bu. Görüntüsü bu. Dondurmayla da çok güzel bir eşlikçi olacağını düşünüyorum. Denerseniz yorumlarda buluşalım. Teşekkür ederim.